Evet, herkese yeni bir maçlara tepki videosuna selamlar dostlar. Bugün Galatasaraylı babamla Beşiktaşlı dostumla beraber Fenerbahçe ve Beşiktaş maçının Avrupa maçlarını izleyeceğiz. Vallahi nasıl bir maç olacak merakla bekliyoruz. Fenerbahçe için artık kredi doldu. Bu maç önemli bir maç. Fenerbahçe'nin puan alması gereken bir maç. Daha öncesinde aldık. İnşallah yine alırız diyorum. Ümitliyiz. İnşallah güzel bir sonuç olacak diyorum. Baba sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ben buradan bütün Türk takımlarına başarılar diliyorum. Hem Beşiktaş'a hem Fenerbahçe'ye. Be- Başakşehir'e artık bir şey diyecek kalmadı. beş tane yedi zaten.
beş yedi. Evet.
Ee, iyi bir maç oynamalarını istiyorum.
Evet, maç başladı.
İnşallah yenerler.
Oğuz sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ya ben ben United maçı hakkında berabere biteceğini düşünüyorum.
Daha sonra Beşiktaş hakkında diyorum ben.
İki takım da biraz defansif oynayacağını düşünüyorum.
Peki şey?
Bizim bizim maç biz dört beş yeriz ya. Vallahi <laughs> bana bana öyle <laughs> geliyor çünkü kale, kale bana hiç güven vermiyor.
Allah Allah.
Arkadaşlar
Vallahi dört dört beş geliyor bana ya.
dört beş demeyeydin lan.
şimdiden herkese iyi seyirler dileriz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı
Şomazlı
Yok canım, o kadar da yenmez hiç.
unutmayın.
Şomazlı Ahmet Çakar da dedi ya kesin yeriz. O ne zaman dört beş yeseniz dese yedi yiyoruz abi.
Ben de yani içimden gelerek konuşmayacağım ama.
Dur bakalım, şu sesi biraz açmam lazım. United maçına. Abi şu Mert nasıl tutacak ya burayı ya? Mert hiç güven vermiyor ya. Biz Mert'le nasıl tutacağız o bölgeyi?
Var.
Ya Oosterwolde var ya baba, tam sakatlanacak zamanı buldu. Şu an Oosterwolde lazımdı ya.
Aynen aynen. Tam Oosterwolde.
Biz Mert'le nasıl... Bizim var ya orada açığımız olduğunu biliyor biliyor musun? Rakip takım.
Güzel pas lan.
Aha, aha Ersin de Allah'ım Ersin.
Tadiç on numara mı oynuyor lan? Aha!
Aha! Aha!
Oy!
Aha! Aha!
Lan mal pas atsana ya!
Ya şu an Ersin, şu an Ersin sakatlanmış ya.
Adam boşta ya Tadiç.
Tüh!
Ersin sakatlanmış.
Tadiç boşta, pas atsa gol baba, gördün mü?
He la. Yok, En-Nesyri de bomboştu. Hayır, Tadic'e bak, bomboş.
Bak bak çok güzel çalım attı. Çok güzel çalım attı.
Tüh be.
Orada atsa gol ya. Fred'in attığı pasa bak. Lan ne güzel geçti, şuna bak. Yatırdı adam aşağıya.
Sakat Ersin.
Tüh be. Adam aradan atarım dedi ama o da iyi düşündü. Allah var şimdi.
Dur bakalım.
Kimse beklemiyordu oradan da onu.
O adam ne kafa atmış lan? Lacazette mi o vuran?
Yok. Adam haklı abi. Şurada oturup da rahat rahat seyretmesinden belli. <laughs> Adam başına geleceğini bildiği için önceden.
Ben dedim abi video başında dört.
Baksana abi, adam tıraşçı Kamil gibi geliyorlar lan.
dört sıfır bir de gol de atamayız.
Deme la o kadar la.
Başkan şuraya at ya. Adam bomboş yukarıda ya.
Okan, Okan Buruk'a taktiklerimizi belli etmemek için <laughs> oynamıyoruz.
Gol yiyorsunuz he.
Pazartesi, pazartesi, <laughs> pazartesi sizi yeneceğiz abi biz.
Allah Allah.
Bana deseler ki Lyon'dan şimdi on yiyeceğiniz, Galatasaray'ı doksan artı dokuzda penaltıdan bir sıfır yeneceğiniz, kabul ediyorum.
Daha çok hoşuna gider.
Tabii. <laughs>
<laughs> İlginç ya. Ya bize de
Ya bir dakika dur.
Yok.
artık Türkiye Kupası'nın bir şey kaldı.
Lan oğlum orada ananı avradın hataya bak.
Ananı avradını yaptığı hataya bak. Tut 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 tut. Bastır lan bastır. Lan tut tut. Tamam güzel.
Tamam çok güzel.
Tamam.
Hadi oğlum.
Baba tıraş diyor.
Tıraş iyi olsun adam.
Hadi ya.
Şu adam çok iyi ya.
Tamam koş.
Vallahi adam gidiyor. Vallahi gidiyor adama.
Abi şuna baksana ya. Ya var ya.
Adam gidiyor. Deli göt gidiyor.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Vallahi deli göt gidiyor. Abi adam şu sen Maximin iyi oyuncu be.
Tamam.
Hadi. Al işte abi.
Tamam.
Tamam bitti abi, bu gol bu. Bu gol. Bu gol. Bu gol.
Hadi adam nasıl tuttu lan onu? Ya şu.
Biz hala atak yiyoruz ama.
Hadi.
Hadi be, yoruldu lan adam.
Tüh be. Allah kahretsin ya.
Güzel başladık ha. Vallahi iyi başladık.
Güzel.
Oldu yedi.
Çok iyi pas lan.
Hadi lan. Allah! Gol gol gol.
Vur!
Gol lan.
Vur! Ananı avradını!
Ananı elini.
Lan el var.
Eliyle tutmadı mı lan?
Abi el yok mu ya?
Eliyle tutmadı mı lan?
Kaçan gole bak lan.
Ananı avradını.
Aa.
Siktir var ya, şu Avrupa'daki maçlar ayar oluyorum ya.
Fener'de bir şeylik var ya.
Şu pozisyona bak ya baba. Adam yani defansın müdahalesini gördün mü ya?
on kere gol olur ona, bir siz de olur.
Ben dedim gol dedim lan, anasını satayım bitti dedim.
Ya Fred'in pas var ya, Fred'e sövdüm falan da adam nokta atışı pas attı lan. Lan hadi oğlum bir tane atsak var ya.
Geliyor geliyor atacak ya. Başladı lan adam sizi.
Ben, ben var ya Beşiktaş'ın sürpriz yapacağını düşünüyorum ben sana.
Yok ya ben sürpriz mürpriz yapmam ya.
Ya Lyon deplasman da zor deplasman da.
Yok ya. Yok deplasman zorlu ondan değil ya.
Ya bir de biz bunlarla hasımız ya.
Abi golcü yok ki işte bir adam.
Yapma oğlum o pas hatasını ya.
İşte böyle aferin.
Bekle bekle. Tamam kalk bir şey yap oyna.
Kalk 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 bir şey yok.
Baba Tadiç on numara oynatıyor lan bir de.
Aha. Oo pasa bak. Oğlum ne yaptı lan? Tüh.
Biraz şey bir maç oldu ya.
Adam ne pas attı lan gördün mü Fred'i?
Temaslı bir maç oldu. Arkaya koşu yemeyin sakın. Oğlum şu piçi tut ya.
Aha.
Şu Garnacho'yu tut.
Tut lan tut lan. Lan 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 lan.
Lan genel ilk pozisyondan yemeyin ya. Ya sıçacağım yapacağınız işe ya.
Sik. Ha. Boktan yer la valla.
İlk gelen toptan gol yiyorlar ya.
Yok boktan bir şey ya.
İlk, ilk pozisyondan gol yiyoruz ya. Ay anasını avradını ya. Yok ya. Geliyorsun geliyorsun adam geliyor atıyor ya şöyle.
Abi şey yapacağım, ümidini yitirmeyeceğim. Aynı şekilde oynamaya devam edeceğim. Şuna bir bak lan Maximin'e.
Çok güzel. At En-Nesyri'ye.
Allah oğlum atla.
At.
At.
Ay ya.
Be. Geç kaldım biraz ya.
Ya bak iyi başladık. Vallahi güzel başladık.
Geç kaldı. Şu adam da atacak ya ben biliyorum ya.
İyiyim gel.
Şu adam çakacak bak gör abi.
Ben Mourinho'nun nasıl bir hoca olduğunu çözemedim ya.
Enteresan bir adam ya.
Bir tane atsanız var ya bunların file şişer, şaşar ha.
Maximin Rashford
Ben sana söyleyeyim.
Vallahi şaşırırlar lan bunlar bizden sonra attı.
Vallahi bak şaşar. Ben sana söyleyeyim de bir bok değil o. O şey olim, olimpiyakos ya.
Ya ama şu dediğiniz doğru. Şu Rafa Silva'yı kilitliyorlar ya, biz sıçıyoruz ya. Vallahi bak.
Ya şimdi işin püf noktasını çözdün mü bitiyor ya.
Zaten
Bizim işte o, orada ikinci plana girecek oyuncu lazım.
Bak ben bu vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hocayı yemeye ufaktan başlıyorum operasyonu arkadaşlar. Şu Rafa Silva'yı kanatta oynatmaya devam ederse.
ya B planı yok. B planı yok.
Bak şu Rafa Silva kanatta, Semih de yedek çıkacak, bak başlıyorum ben yemeye hocayı. Az kaldı yani. Joao Mario oynatma sevdasından.
Ha mesela Rafa ile Semih aynı anda daha iyi.
Ya zaten siz, siz de hoca yemekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Abi Rafa, Rafa Joao Mario'yu oynatmak için her boku deniyor, oynamasın kel ya. İstemiyorum ben Joao Mario falan ya.
En uzun dayanan hocalardan biri oldu adam ya.
Abi önde baskı yiyoruz.
Ah yedik golü.
Ya, pas hatası yapmayın.
Yedik.
Aha gitti.
Offside, offside.
Hadi.
Hocam offside o ya.
Bir bakacağız dur.
Hay amına koyayım ya.
Allah geldi lan.
Çok zor top ya.
Siktir be.
Çok zor top ya.
Allah belanı versin senin değil mi ya?
Çok zor top ya. Çok zor top ya.
Ya offside orası vallahi.
Offside yok muymuş?
Ya Masuaku'nun kanadı yine Masuaku'nun kanadı ya. Abi hep aynı kanattan gol yiyoruz ya.
Yok muymuş offside?
Offside incelemesi yapmıyor mu?
Yapar herhalde, bilmiyorum.
Maximin ayağına daha, to daha çok top vermemiz lazım bence.
Lan Maximin'e hiç top gitmiyor ki zaten.
Maximin ayağına.
Sorun orada.
Ya baba adamlar önden baskı yapıyor.
Maximin'e diyor şeye. En-Nesyri. Aha. Çok iyi.
Oo çok iyi pas lan oğlum, önü boş.
Hadi lan. Aha.
Lan En-Nesyri müthiş pas attı. Ne offside la?
Siktir lan. Oğlum offside nerede lan?
Bir pozisyon bitsin ya.
Offside nerede lan?
Adam ne güzel önüne bıraktıydı ya. Bizim şey ya, e, şeyin pozisyonu offside.
En-Nesyri.
Bu değil de diğeri.
Şimdi Fred dokunacak yani.
Şimdi ha şimdi bu offside. Oğlum offside da yok lan.
Offside da yok ki lan.
Offside yok burada.
Ya yok da kanka zaten bitmiş pozisyon olmuş.
Lan nasıl bitmiş? Biz Osayi'ye gidiyor top.
Oğlum adam devam ediyor ya lan.
Abi bu ortada daha bir şey yok. Bir pozisyon bitsin ya.
Şu adam iyi oyuncu ya.
Bir de kafasına bam.
Hadi! Allah Allah Allah! O gol kaçırdı be.
Ya abi çıldıracağım ya. Her boku kaçırıyor ya bu eşek.
Niye kaçırdın?
Ya baba her boku kaçırıyor ya.
Bekletmeden topu kaleye göndermek istedi. Ha korner, kornermiş.
Ha korner lan.
Ha korner. Ben de diyorum lan bu adam nasıl vuramadı kaleye.
Ya abi kaleye gitmesi lazım çünkü o topun.
Kaleye gidiyormuş. Hadi gol! Ananı avradını!
Onu
Aha lan!
git ya. Ya git ya.
Vallahi böyle şans yok ya.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Adam prime açtı ya yine. O ya. Ya tilt oluyorum baba, vallahi çıldırıyorum ya. Hep mi, hep mi Fener'in maçına denk gelir ya?
Adam iki kere vurdu amına kafayla.
Hep mi Fener'in
Vallahi hep var ya.
Siktir be.
maçına denk gelir ya?
Ay ananı
Komedi takım ya vallahi.
Ya daha ne yapsın abi?
avradını ya.
Müthiş vurduk ya.
Adam onu var ya, bir şey diyeyim mi yani o X G'si sıfır doksan vardır ha.
Abi şu pozisyona bak, biri sekerek gidiyor.
Ananı avradını ya.
Çok zor top.
Evet.
Yavşağa bak.
Bu da zor top bak.
Ah.
Ya abi yok ya.
Ah siktir ya.
Çıldıracağım ya.
Allah belanı versin ya.
Bak yani sıfır altmış var kesin orası.
Ya bu adamın da şansı yok. Bu adam ne yapsın? Baksana adam da çıldırdı. Abi yok böyle bir şey. Yavşak Prime.
Aynısını yapıyor, o da yok böyle bir şey yapıyor.
Prime modunu açtı adam yine ya.
Bir de normalde yediği gollere bak o adamın. Şans işte abi.
Ya vallahi
Siktir
O,
şans ya.
ya.
o şans harbi şans.
Devam abi, böyle bastıracaksın abi.
Abi bak abi abi winner takım değiliz bak işte var ya, bizim takımın şanssızlığı ya. Fenerbahçe winner takım değil.
Abi yanına bak.
Ya Muçi git artık takımdan ya. Liseli kızlar gibi küsüyor ya. Vallahi abi küfür edeceğim az kaldı ya. Video şey olmasın bipleyeyim diye sabahtan beri kendimi tutuyorum da abi. Basacağım küfür az kaldı ya. Vallahi bilmiyorum abi. Biraz düştü tempo, işimize geliyor da şu an.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
İyi oynuyor Fenerbahçe. Güzel oynuyor da. Bir gol eksikleri sadece gol.
Şansımız yok. Şans yok baba ya biraz.
Ya şansı, o şansına kaleci de şey çıktı dışarı.
Şu çerkeyi bitirmeyi
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Abi Dzeko'ya falan girerse biz sıçtık. Eğer Dzeko'yu alırsa...
Dzeko. Peki abi bir şey diyeyim mi?
Oyun yavaşlar.
Bak bir şey diyeyim mi? Vallahi çok istiyorum bak. Dzeko rövaşata gol atsın.
<laughs> Atamaz oğlum o adam.
Vallahi <laughs> lan bir çok bir anda bak bir anda böyle Fenerbahçeliymiş gibi istiyorum hem de bak.
Adam arkasını dönemiyor ki. Bak en, En-Nesyri atar ama gelirse.
Dzeko rövaşata gol atsın istiyorum.
Ya aslında rovaşta mı atıyor, boş kaleye mi atıyor?
Yok rövaşata, rövaşata atsın.
Burnuyla mı atıyor, götüyle mi atıyor?
Ya oğlum ne
Çok komik olur ya.
Başlatıyorum.
rövaşatası ya. Adam
Abi
Oğuz geç.
götünü kaldıramıyor
bu şey muhabbeti var ya abi.
Adam normal gol atamıyor, bana
rövaşata.
Abi yok yok Musa Sow bunları attı ya rövaşata United'da.
rovaşta diyor.
Biliyorum o sol atıyor.
He o şey makarası dönüyor abi şimdi bu yaşlı ya.
Kaysana kanki.
Dzeko otuz sekiz yaşında ya abi.
Ha.
Şey yazıyorlar Instagram'da. Bu Dzeko rövaşataya kalkacak, yaşlı ya ölecek havada. <laughs> He yani yaşlılıktan vefat edecek diyorlar.
Ölecek mi havada?
Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Vallahi güzel bir oyun oynuyoruz açıkçası ama seyir zevki olarak güzel maç. Ama skora skora dönüştüremedik bir türlü, inşallah dönüşecektir bugün.
Vallahi ben de sizin maçı izleyip duruyorum. Vallahi sizin maç çok zevkli. İnşallah bizim maçın ikinci yarısı başlamaz.
Nasıl o zaman? Sizin Galatasaray maçındaki gibi oynasa keşke baba ya.
O frikikten yediği gol.
O var ya Ziyech'ten bo boktan bir gol yemişti ya.
Frikikten.
Frikikten bacağın arasına falan geçmişti.
İşte Ziyech yok sizde. Sıkıntı orada.
Hayır bizde o vuruş mesele değil.
<laughs> Ya.
Direkt Onana'nın o versiyonu yok.
Adam adam sihirbaz işte öyle vurdu oldu.
<laughs> Vuruyor adam geliyor.
Adam sihirbaz.
Tamam güzel. Güzel açıldı meydan. Ver şu deli göte bak nasıl girecek şimdi. Bak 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 bak. Anam gol.
En-Nesyri! Baba dedin sen ama dedin gel. Gel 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 Oğuz gel Oğuz gel.
Ne dedim lan? Atacak dedim ben sana.
Adam adam savunuyor sabahtan beri
O adam atacak dedim lan sana.
En-Nesyri adam attı vallahi attı lan. Adam ya. Of be. Maximin'in orta yalnız. Ayaksız dediğin adamın ortasını peki Oğuz.
Ya.
Kim dedi lan ayaksız?
Maximin.
Ben ne dedim sana, bu adam atacak dedim bak.
Baba müthiş gol ya. Oh be.
Oğlum şu adam oynatın. Vallahi atıyor lan.
Offside var mı?
Ne offside lan? Şuna baksana.
Offside ile alakası yok. Oh be.
Ya abi
Ya abi şu En-Nesyri var ya atsın ya. Bu arada Sevilla maçında, Sevilla Manchester United maçında da iki tane atmıştı Manchester United'da bu.
şu adam oynatmıyor ama ya.
Yok bizim yayın gene gitti.
Ama
Tadiç on numarada oynayınca çok güzel oynuyormuş var ya. İlla benim anlamadığımız ne biliyor musun? Tadiç on numara oynuyorsa Szymański nerede abi?
Kanat oynaması değil mi?
Fred Amrabat da var.
hadi oğlum. Hadi abi yavaş sakin orada paslaşmayın lan.
Szymański nerede oynuyor?
Baklava dört dört gibi düşün. Öyle oynuyor olabilir.
Paslaşmayın orada. Abi ileriye topu geride tutmayın.
O sayı o zaman tek başına bir bölgede oynuyor direkt yani.
Ya topu geri... Bak amına koyayım geriye gidecek yani hayır. Beraber Aha çok
Benim Mitoma gibi ya gizli saklı.
Of!
güzel.
Pasa bak Tadiç'in. Müthiş pas.
Hadi oğlum lan. Hadi oğlum. Ver lan pasını. Aha çok güzel.
Tamam. Aa penaltı.
Penaltı.
Penaltı lan.
Penaltı. Vallahi penaltı var orada.
Lan penaltı. Alo penaltı lan.
Vallahi penaltı.
Lan vallahi boru gibi penaltı. Dur oyuna git. Vara git vara. Böyle penaltı. Boru gibi penaltı.
Penaltı lan. Durdursana oyunu, var yok mu ya? Gördünüz değil mi baba? Boru gibi penaltı.
Penaltı bak, oyun durunca gidecek bakacak.
Durdurdu oyunu.
Penaltı penaltı ya.
Abi boru gibi penaltı. Bak bak. Bak şimdi. Şuna bak. Ayağına bak.
Bak bak penaltı aynen.
Ayağına müdahale var bak.
He ayağına müdahale var. Bura penaltı. Ayağına vurdu.
Kime kırmızı kart çıkarttı lan?
Kulübeye kulübeye.
Mourinho'ya mı?
Aha Ersin. Ananı satayım, ne oluyor lan orada?
Ayağının ucuna vurmuş ama.
Bu kime kırmızı verdi lan?
Teknik direktörüm verdi lan yoksa.
Mert Hakan mı yedi yoksa?
Ya siktir ona verdiyse göndermişsin ya.
<laughs> Mert Hakan mı yedi?
Sana
Bizim bak pozisyona bak abi.
Ananı avradı iyi tutmuş lan.
Ersin kariyer maçını oynuyor.
Dur bakalım.
Ananı satayım, ne yapıyor lan Gedson? Hadi lan ne olur Allah'ım ne olur bir şey olsun.
Gol. Gol.
Vur lan!
Gol.
Ay ayaksız ya.
Ya Muçi git ya.
Harbi ayaksız ya.
Vallahi bir kere gelmişiz ya.
Ya çıkar şunu ya. Eşek Semih, Semih olsa belki şuradan pozisyon çıkardı.
Bir de sırıtıyor ya. Ya Rafa Silva kendin vur işte ya. Of ya.
Lan o değil de biz son on dakikadır fena baskı yiyoruz ha. Çıkartamadılar bir türlü. Hoca kırmızı yedikten sonra bir şey oldu takım.
Oo, lan ta top dışarı çıkıyor zaten.
Yok yok baba, sekerek geliyor top.
Ha.
O top elinden kaysa adam önünde. Hiç risk atmasın, boş ver. Bak dikkat et. Pozisyonu gösterirse izle bak. United oyuncu önünde. Top elinden kaysa direkt adamın önüne düşer. Direkt vurması mantıklı yani.
Ya şu Eriksen var ya, Allah sen bir bok değil, bir oyuncu değil de.
Kim abi?
Şu Eriksen yok mu? Adam
Bence kötü oyuncu değil ya.
Abi şeyden önce iyi topçuydu ya.
Baksana ortalara falan.
hastalanmadan önce mi? Ananı avradını.
Abi kalp şeyinden önce çok iyi topçu.
Ha.
Kırmızılık bir itiraz yok ki burada.
Gidiyor Rafa.
Hadi lan Rafa.
Raşçı gidiyor. Aha bunu gol olması lazım.
Abi şu adam var ya.
Bu gol olması lazım.
Ananı satayım.
Aa! Gol! Ananı s**eyim! Aa!
Ananı siktir la.
Ya Immobile ya abi.
Direkten döndü la. <laughs> Abi ya şansa bak.
Ya bir kere geldik ya vallahi. Ya bu ne ya?
Şu Immobile'nin de ayağına bir tane top geldi, o da direkten döndü.
Bu ne abi ya? Vallahi sıçacağım ya.
Ay anasını şansa bak la.
Dedim sana bak Lyon dedim ikinci yarı cortlar dedim ya sana.
Abi vallahi nasıl kaçıyor gol ya?
Bizim Galatasaray gibi oynuyor. İlk yarı iyi oynadı.
Ya vallahi şansa bak ya.
<laughs> İkinci yarı.
Vallahi yok.
Sen diyorsun, sen diyorsun bizde cenab, biz daha cenabetiz oğlum, bu ne?
Vallahi şu pozisyon direkten, kaleciden direğe mi sekti?
Yok abi vallahi bu böyle bir şey yok ya.
Gol zannettim ne o seken topu.
Ben de gol diye bağırdım. Küçücük ekran ya. Göremedim. Tam Zaha geliyor.
Ulan keşke Zaha girmeseydi lan.
Vallahi Zaha girdi, bütün Paris onları maçı izliyor abi şu an.
Şeref.
Aha.
Aha!
Hadi ne olur.
At lan.
Gol!
Attı lan.
Gol be!
Attı lan Gedson.
Gol be!
Az önce dedim ama.
Aa.
Az önce dedim.
Adamsın! Vallahi oh be!
<laughs> Az önce dedim sana.
Ben sana ne dedim?
Ben sana ne dedim içeride? İddia oynasam Gedson gol atar, hatırlıyor musun?
<laughs>
Ben sana ne dedim? Lyon dedim ikinci yarı oynamayacak demedim mi?
Oh be, Allah'ım şükürler olsun ya.
Ya.
Ben ama az önce dedim sana.
Abi zoruma gidiyor sıfır çekmek ya.
Bak az önce dedim ki
Aha vallahi
Vallahi bak.
dinliyor musun?
faul.
Az önce dedim ki sana. Beşiktaş'ın dedim bugün top şansı çok iyi. Atarlarsa şaşırmam dedim oğlum.
Ulan keşke iddia oynasaydım abi ya. Buna dedim Gedson gol atacak, iddia oynasam mı dedim.
Vallahi öğlen dedi lan.
Bayağı öyle dedim abi, hiç param
<laughs>
Gedson atmadı lan.
yok diye oynamadım.
Gedson attı.
Gedson attı abi, Gedson attı.
Gedson mu attı?
Hayır, offside mi offside olmasın.
Offside yok lan. Ne offside ya?
Ba olabilir ucunda abi, ayak ucundan vallahi gitti.
Yok be. Yok ya. Offside yok.
Dur lan dur dur dur.
Dur lan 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 lan.
Ne oluyor lan?
Ananı avradını gitti. Gitti gitti. Oo.
Şu adamdan çekiniyorum baba ya.
Vallahi siz buradan bir puan alın bence Mert.
Niye?
Valla ben bilmiyorum, bir puan. Oyun biraz yavaş
Bu arada maç başı her Fenerli'ye sorsa bir puan alacağım, yarısı kabul ederdi bu arada Fener.
Ben yo ben üç puan için razıyım.
Yarısı eder. Ağza girdi sıçtık, hadi bakalım geçmiş
Ananı avradını.
Bu yavşak prime açmasın size.
olsun. Açar abi bize, herkes bize açıyor zaten.
Ama girmeden önce attınız bir tane, iyi oldu.
Güzel, Allah'ım on dört dakika geçsin ne olur, hızlı geçsin, on altı. Artı sıfır var ya.
Ben ne dedim ama sana?
Oğuz var ya, Oğuz var ya, şuradan alınan üç puan.
Ya.
Abi sabahtan beri totem yapıyorum, durun ya.
Oğuz, şuradan alınan üç puan.
İlk yarı berabere biterse dedim, Lyon yorulur dedim sana.
Şuradan alınan üç puan çok yalan bir üç puan ama haberin olsun.
Abi sabahtan beri bak nasıl totemler yapıyorum. Herkese diyorum on yedik, sekiz yedik yeni.
Yok beş yiyeceğiz, yok dört yiyeceğiz.
Yok Liverpool gibi sekiz yiyeceğiz falan abi vallahi bak.
Sabahtan beri ben de sana ne diyorum, diyorum ki Lyon bir bok değil diyor.
Abi totem yapıyorum işte sabahtan beri.
Ne totemi?
Yoksa ben bu maçı izlerim dört yiyeceğim diyeceğim. Ben niye bu maça bakayım sabahtan beri?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İrfan'ı aldı, Dzeko, Dzeko'yu aldı baba.
Tamam Dzeko attı iki bir bak.
İsmail'i aldı.
Dzeko attı iki bir.
İsmail'i kimle, kimle değiştireceğiz?
Ana şunu çıkartmayalım la.
Baba adam yoruldu lan, ne yapsın daha?
Oğlum ne yaptı sanki sırtında taş mı taşıdı amına koyayım ya.
E İrfan'ı İrfan'ı nasıl oynatacağız? İrfan da oynasın. İrfan lazım.
Oynasın da.
Allah aşkına şu şerkeği tutun ya.
Dakika seksen olmuş baba. Gönderiyorlardı. Zenit'e veriyorlardı.
Eee yirmi milyona.
Zenit aldıydı bunu. Zaten on, yarısını Benfica alıyor.
Bunların kafası çalışmıyor zaten.
Yarısını zaten Benfica alıyor oğlum.
Bunlar oynayanı gönderiyor, oynamayanı, oynamayanı da para veriyorlar.
on milyona, on milyona, on milyona Gedson ne yapıyor? Aha.
Aha. Hadi lan baba bir tane daha çakın lan.
Salih vur.
Salih mi gol atacak lan yoksa?
Onur Bulut gol. Ya.
<laughs>
<laughs> İşte abi girenlere bak işte. Bitir işte bu güzel.
Aa bitirdi. <laughs>
Oh be vallahi mutlu oldum ya.
Hadi Allah'tan bitti ha.
Kabul etti.
Vallahi bitti ya.
Beşiktaş sonunda üç puan alıyor.
Lan niye o siz maçı izlemiyorsunuz sabahtan beri? Adamların kaçırdıklarını görseniz var ya. Maçın adamların şeyini çok merak ettim. Maç kulüpten bakacağım.
Gel Oğuz, yorumunu alalım.
Vallahi çok mutluyum Avrupa'da. Bu arada Avrupa'da dört sene sonra gruplarda maç kazandık abi.
<laughs>
Vallahi.
Yok dört seneden fazla. Biz iki bin yirmide sıfır çektik Şampiyonlar Ligi'nde.
Oo.
Daha ondan sonra daha ilk defa işte Avrupa'da maç kazanıyoruz daha yeni.
Playoff'ları geçemediniz mi?
Bir dakika lan, biz geçen sene gittik mi Avrupa'ya? Ha geçen sene Avrupa'da şey Lugano'yu Lugano'yu galiba yendik mi?
Konferans.
Beraber emne kaldık. Çok kötüyüz abi Avrupa'da yıllardır ya.
Evet baba, yorumunu alalım önce senin Beşiktaş ve Fenerbahçe maçı hakkında.
Evet. Ee, Fenerbahçe çok güzel oynadı öncelikle. Ee, Manchester United'e karşı Yani bir puan bir puandır. Her zaman söylüyorum.
Bir puan fikstürüne bakacağım Avrupa'nın.
Aynen. Beşiktaş'ın da üç puan alması gayet iyi. Hem ülke puanımız açısından çok önemliydi. Yarın bir gün belki şeye girersiniz.
Abi biz zaten hani ilk sekiz şu an bu saatten sonra zor. Hani şey muhabbeti var ya, bu son yirmi dörde kalanlar bir de aralarında oynuyor.
He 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 he.
Hani mesela sallıyorum şey Romanya takımı bu.
Aynen. Bakın mesela şimdi son kim var?
Steaua Bükreş mesela bak. Yani Steaua Bükreş var.
Fenerbahçe kaçıncı sırada?
Fener'de abi benim telefon şurası şeyde sıkıntı var.
Baba şimdi bak birinci, birinci dokuz puan. Lazio Tottenham dokuz puan, Fenerbahçe beş puan.
Ya onlarla eşleşirsin abi.
Galatasaray'da yedi puan.
Beşinci sırada Galatasaray.
Oğlum United üç puan lan. United bir de çekiliyor.
United.
Oo.
Abi klasik United.
Aslında
Tamam.
Vallahi ama Fener'in hani United'dan bir puan alması çok iyi oldu.
evet, evet.
Bence ama kazanabilirdi maçı.
Galatasaray da Galatasaray'da mesela yenmesi gereken puan yani şey dışında o Ligası da keşke yenseydiniz.
Evet. Daha da farklı oldu.
Şimdi zor maçlar başlıyor. Umarım onlarda da Galatasaray şimdi başlıyor Avrupa muhabbeti işte.
Şimdi Galatasaray'ın haftaya Tottenham'la maçı var.
Hayırlısı bakalım.
İnşallah.
Fenerbahçe bugün ama üzüldüğüm tek şey Fenerbahçe bugün üç puan alabilirdi.
Aynen öyle, aynen.
Aynen bak oyuna göre alabilirdi ama ben şeyi hala iddia edeyim.
Yani rakip
Yani Fenerbahçe taraftarlarına sor. Bir puan okey misiniz? Yarısı okeydi yani. İyi
Doğru.
ya
yani iyi oldu.
Diyebilir.
şimdi daha iyisi olabilirdi.
Kanka zor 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 maç çünkü anladın mı? Sen zor maçtan puan aldın.
Zor maç, kolay maç değil tamam. Ama ya oyun oyun üç puan oyunuydu.
Ya tabii üç puan, oyun üç puan, oyun üç puan, oyun üç puan. Bizim mesela bu oyun <laughs> sıfır puan.
Oyun üç puan ama öyle dedim. bir puan bir Manchester United'e karşı bir puandır.
Ya yeter gerek.
Aynen aynen ben de onu demek istiyorum.
Çünkü bir de baba bizim tek önemli rakibimiz Atletik Bilbao kaldı. Onun dışındaki maçlar Lyon var.
Bir de Lyon'la bir daha yapacaksınız siz.
Ha biz de bir de biz de bunlarla yapacağız. Biz bunları yenersek
Bunlar yenersiniz.
Abi baksana yirmi dokuz.
üç puan alırız. Ama işte Beşiktaş bugün şanslıydı bakma.
yirmi dokuz. Vallahi şanslıydık ya.
Topları falan direkten döndü.
Evet arkadaşlar bugün videomuz buraya kadardı.
Direkten döndü Ersin Mersin.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.